Sevgili izleyenler, hepiniz yazlık sinemamıza hoş geldiniz. Ben sunucunuz Emrahbari ve ortağım Onurcan Köleoğlu ile birlikte her yaz sezonunda sizlere bol güneşli hikayeler anlatacağımız yerlere gideceğiz. Ve tabii ki bu maceramızı da YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdi öyle bir su parkı hayal edin ki tabiatın tam ortasındasınız. Etrafınız çam ağaçlarıyla çevrili, muhteşem bir oksijen. Oksijen. Onu diyemiyorum ama içime çekebiliyorum. Muhteşem bir oksijen ve içeri girdiğiniz andan itibaren yeşille mavinin müthiş uyumu, tabii ki de birbirinden eğlenceli kaydıraklar. İşte bu da dalga havuzumuzun sesi an itibariyle. Evet Onurcan, çekelim dalga havuzumuzda. Dalga yapacak birazdan ve dalga havuzu hazır vaziyette misafirlerini bekleyecek. Değerli izleyenler, yazlık sinemamız ilk sezonuyla Kuşadası'nın göz bebeği Aqua Fantasy Aquapark'ta. Misafirlerimiz, şimdi elimde bir deste kağıt var çünkü şu an Hollanda'nın en meşhur sihirbazlarından biriyle karşılaştık. Tabii karşılaşmışken de onun yanına uzanıp uzanmadan böyle durmamız da yeter bizim. I wanna know you first, my friend. What's your name? Where do you come from?
My name is Christian Farla. I'm from Holland, and now you are my arkadaş.
Ha.
<laughs> Hello.
Christian Fayla, Hollandalı. Şimdi bildiği bir kelime olan arkadaşla bize yakınlığını, samimiyetini iletti. <laughs> Chris, this is yours.
Yeah, you want to see a nice trick?
But before, how you start? You're illusionist, huh? How you start?
Yes.
Can you talk about it?
Yeah, I'm an illusionist, and I perform all over the world with my show.
Chris'i çekiyorsun değil mi? Yandan mı aldın Chris'i? Sihirbazdır, ona göre ben. Biraz böyle gel.
And I have many Turkish friends in Holland, and we always come together and we eat something, and I always do a trick.
I also translate. Birçok Türk arkadaşı varmış. Hep birlikte olup yemek yemekten, gezmekten çok hoşlanırmış. Evet, Chris'in de şu an eşi geliyor. Aynı zamanda asistanı ve küçük kızı da burada. O da oğlu oluyor. Hanımefendinin adı da Bianca. Evet, Chris'e dönelim tekrardan. Bianca, I will also turn you. Okay, first. <laughs> You don't want? Okay. And Chris.
She's very shy.
She is very shy, but she is your assistant.
<laughs> I know it's a joke. <laughs> Okay, now I'm ready. <clears throat>
Mesela bir gösteri yapacak bize Chris.
So you come close. I need your hand.
Biraz daha yakına gel. Elime ihtiyacı var şu an.
So I have 1, 2, 3, 4. Bir, iki, üç, dört.
Evet, dört kağıdı var Chris'in.
<laughs> Yeah.
Bravo Chris.
Yeah.
Or maybe before you have Turkish girlfriend.
<laughs> No, no, no.
No, no. You don't want discussion with your <laughs> wife.
It's a secret.
Secret, evet.
<laughs> So I'm going to show you this card, talking about the love. Huh? This is the.
Evet, bu kağıt aşkla ilgili diyor. Bu kağıdı göstereceğim ve kapatıyorum diyor.
So I put it here, and your thumb like this.
Parmağımı, evet, elime bıraktı. Kapattım.
And 1, 2, 3, 1, 2, 3.
3 kağıt.
And this is the other one.
Evet, bir son diğeri de bu.
This, yeah.
Karo mu oluyor bu Onurcan? Karo.
Okay, Caro. I put it here under.
Evet.
So, do you know where is the Caro? Up or down?
One of them, I think so.
Yeah, of course. <laughs> Up or down. What do you think?
Karo'nun nerede olduğunu söylüyor. Bence, in my opinion, Karo under.
He think under.
Yes, under.
He's wrong.
Orada mı ya? Burada ne var? Can I look it?
Yeah. Oh, <laughs> hey,
Allah'ım. İlk programda bu tarz şoklar yaşamaya <laughs> alışık değilim.
I should come to Turkey with my show, huh?
Chris. Ha, bir yerimizden kağıt çıkmasın bizim. He?
Yeah.
Chris, where is the Karo?
Kameraman korkup kaçıyor.
Oh my.
You want to?
<laughs> Bırak bırak, kapat, gidelim, kapat.
One more? One more?
Of course one more, brother. How you did?
Yeah.
Oturuyorum artık, ne yapayım?
Allah.
Oh, okay.
İşimiz var bununla ha. Chris, how is going holiday? Bunun için gelmiştim ama.
My problem. I cannot go in the casino here. <laughs> Okay.
Evet. İyi de bu, iyi de batak çevirir ha. Ha? Chris, show me one more, one more, another number.
Yeah. So now for the people who look, we are here in Aqua Fantasy, and it's really, really nice.
Yes.
So when you are from Holland and you listen, or when you're from Turkey or maybe somewhere else, or if you're in the neighborhood, come visit here the Aqua Fantasy. It's a real relaxed place to be. The kids have fun, and the adults too.
Yes. Chris arkadaşımız diyor ki gerçekten Hollanda'da da Aqua Fantasy çok meşhur, çok popüler. Kendisine zaten komşusu tavsiye etmiş. Özellikle kendileri açısından çok eğlenceli ve rahat, <coughs> huzurlu bir tatil olmuş. Aynı zamanda çocukların da çok eğleneceği bir tatil olmuş. I am so happy you also like it. Really.
Yeah, no, no, really, I like it.
And now I really interested your next.
Final trick, final trick.
Fine.
This trick you will never forget.
Hiç unutamayacağımız bir şov olacakmış.
Okay, but you have to look.
Okay.
Okay, okay. So the first one is the heart.
Yes. Heart. First one was the heart. İlki kalp değil mi? Kalpli olan. Alright.
The iki, karo, huh?
İkincisi karo.
Okay. And this
O ne? Ben anlamıyorum. Sinek mi bu?
Sinek.
Sinek, evet.
Now, third one is the Musco.
Third one is sinek, mosquito.
<laughs> Musco. Okay, and this is mosquito.
Mosquito, mosquito, pardon, <laughs> mosquito.
This is the, which one is it?
This is states.
The spades. Spades.
Space.
Yeah, the ace of spades. Look, I have the ace of spades here as a tattoo.
Evet. Ah, you have it on the tattoo, yeah.
It's my lucky card. So we turn it.
Lucky card.
You can turn it yourself.
From here.
Yeah.
Okay. Şuna iyi bakalım Onurcan.
You put it on top.
Aynı zamanda dövmesi de varmış burada aynı şekilde.
Yeah.
Onun uğurlu kartıymış.
So, 1, 2, 3, 4, up, hè?
Up.
Yeah, you see it?
Yes.
Yeah, you see it? You see it?
Yes.
Aha. Ya,
Yeah.
Aha değil, daha bir şey olmadı, daha bir şey olmadı.
Just <laughs> a picture.
<laughs> Bekle ya, bekle.
Okay, very slowly. Very slowly.
Allah'ım bak bak bak. Çok iyi bak şuna.
One more time.
Bul parayı, al parayı.
Yeah. Okay, it's not a trick.
Evet, the same.
Okay.
Still the same, still the same.
1, 1, 2, 3, 4.
Ein, zwei.
Yeah.
Evet, dört kart, evet. Vier.
So, 3, 3, 3, 3. Okay. So this is gone.
Bunu acilen Kıbrıs'a götürelim abi hemen.
This is gone. We don't need. So I don't touch it.
Yes.
You touch two piles.
Evet, ben dokunmayacağım. Ben sadece dokunacağım diyor. Yani ben dokunmayacağım derken kendisi <laughs> anlamında ben dokunmayacağım.
Hey, look, <laughs> I don't do anything.
<laughs> Okay. So to where I touch?
Touch, there are four.
Like that, like that I touch.
Yeah, but you touch two. What do you want to touch?
I wanna touch this one and this one.
You sure?
Yes, I'm sure.
Okay. If it goes wrong, it is his fault.
Evet, yanlış olursa benim suçummuş. <laughs>
<laughs> Okay, I take this away.
Evet.
And I take this away. Good?
Yes.
So two aces, caro, I don't know.
Karo.
I put in my bag. So in the two, you put one your hand.
Arkasında çek daha bize üç kağıt olmasın. Tam böyle bir berraklık, şeffaflık istiyorum.
Yeah.
He also look. This one, this one.
Yeah, you can choose.
This one.
You sure?
I'm sure.
Okay, is it for you or for me?
For you, my friends. You are my guest.
For me. <laughs> Okay, so I take it again.
Yes.
So that means this is the last.
Okay. Last one. This is last one.
It's your own choice.
My choice, yes.
I don't do anything.
Hiçbir şey yapmadı gerçekten sevgili izleyenler. Ben seçiyorum.
I don't do anything.
Sadece ben seçiyorum.
Magic. Look. You turn your cards.
Abi gözleri de çok iyi bak. Bu fellah gibi ha. Baksana gözlere bak.
Turn.
Hangisini? Which one?
1, 2, 3, 4. On. Turn.
Open.
sırayla çevirin.
Open.
One.
1. Second. Second. 3.
Sinek değil mi bu?
Ha, o senin.
İki.
Iki.
Karo. Üç. Heart. Allah'ım. Dıdıt. Dıdıt.
Yeah.
Dıdıt.
Hepsi de aynı birader.
Hepsi de aynı ya. Ya Chris, adamsın ya.
Good. You like it?
Really I like it.
You like it? <laughs> Fantastic.
Bravo brother ya.
I wish my hair was better, but that's because I'm a holiday. <laughs> Thank you very much.
Also you look cool, you look charismatic. You really make us so shocked, brother.
I do my best.
Thank you so much for this fun, this show. Really we love too much. And how many days you are here, Chris?
Now we book 1 week a holiday,
Bir haftalığına tatile gelmişler.
but I had to do two shows in Hungary, so I fly from Hungary to here.
Budapeşte.
Yeah, Budapest. I did two shows.
Budapeşte'de şovları olduğu için sadece bir haftalık ayırmış tatilini, yoksa daha fazla kalırmış. So show like a festival, like a wow, 2000 people or 3000 people, 3000 kişilik bir şova, bir festivale gidecek.
Yeah, festival. Three.
So I think this is nothing. This show is nothing. So little, ha?
Yeah, but this is they call it a sleight of hand magic, because yeah, it's like this is not my card, eh? So normally you can do shuffling or other stuff.
Bu sadece yaptığım küçük şovlardan biri diyor. El becerisini ve çabukluğunu.
It's just to train my fingers. It's like here, Nix.
Gördün mü? Onu çektin mi onu? One more time. Can you one more time?
Okay, but it's nothing, nothing, nothing.
Oh. Bu nedir ya?
It's to train my fingers.
Yeah.
But I do big stage like David Copperfield.
Yeah, David Copperfield.
David Copperfield retire in Las Vegas. <laughs> I come on tour in the.
You get the work. Kumar oynuyor mu acaba ya? Kumarın İngilizcesi neydi? You also play like a card for money.
If I do that, I win. I'm honest.
Oynarsam kazanırım diyor. Zaten oynama amacı kazanmak olmamalı mı? Bir yerde yanlış var onun. You must play, then you can win, my friend. Then you can come here 3 weeks holiday.
Yes, but <laughs> I can stay the whole year then.
All year then.
No, but you know, if for example, so you say stop, you say stop.
Stop.
So like here, for example, you say stop, stop.
Stop.
Here. So what do you do? You do look the cards.
Bir numara daha geldi. Can I show the camera?
Yeah, you show the camera. I don't mind.
Onurcan. Evet, bunu seçtim. And?
Yeah. Now I know it is this card.
I put.
I know. I know.
Oo. Ya bu nedir abim ya?
<laughs>
Ne çıktı gördün mü?
Magic rocks.
Magic Works.
<laughs> It's all different card, you know, all different.
Biraz daha devam ederse mürid olacağım.
So I can win if I want, I can do it. But I'm an honest magician.
Yeah.
I'm good. I'm like you. <laughs>
Oh, thank you, brother. Really, it was really nice to meet you, brother.
Thank you very much. And now,
And I hope all good luck for you, for your Budapest show. Budapest show.
thank you.
When it starts? When you back Budapest?
Now I finished there. I can show you later on the telephone. But now I go to Saudi Arabia.
Yeah. Arabiye.
Saudi Arabia, and I go back in Holland.
Ondaki detaya bak ya.
And yeah, cool, huh?
Oh.
Cool.
And then I go back to Las Vegas for a 1 week show.
Las Vegas.
Yeah, so it's a good life.
Süper. It's a good life.
I'm happy, and most important, the time is you spend with your family. And I work hard, but I like to spend the time, and I'm happy I came here. My son really liked it very much, and my wife liked the sun.
Ne yaparsak yapalım hayatın en güzel anının ailemizle geçirdiğimiz an olduğunu söylüyor. Özellikle çocuğu burayı çok sevmiş. Gerçekten zaten hemen dalga havuzunun arkasında çocuk havuzumuz var. Ailelerin ve çocukların çok sık rağbet gösterdiği bir yer. Chris, really I feel so happy, so lucky. I see you, I know you now.
Yeah.
And then you have now one more arkadaş from Turkey, my friend. Thank you so much.
Voila, voila, Bila.
Thank you so much, brother. Thank you so much.
All the best.
Aslanım ya.